Ölüm diyelim, Bismillah diyelim. Ölüm öyledir. Yani kişileri bağlar ama ilahi nazarda ölümü Allah öyle yaratmıştır. Esfelin insanların yaşantısı, ölümü ve başlangıç durağı. Ölüm anı bir başlangıç durağıdır. Esfelinin ölümü, emmarenin ölümü var, levvamenin ölümü var, mülhimenin ölümü var, mutmainin ölümü var ve daha üstün olan böyle kıymetli zatların ölümü var. Bu ölüm bir geçiştir. Türbülasyonlara düşer ya uçak, ondan sonra normale geçer. Asıl başlangıç ondan sonra başlayacak. Esfelin ölümü muhakkak fenadır ve kötüdür. Yani imanla ölmez esfelin insanlar. Esfeli safilin insanlar dünyada yaşadığının karşılığı ölümü yani felakettir. O başlangıca geçtiği zaman zaten o başlangıç sonsuzluk. O sonsuzluk tüneline girdiği zaman insan muhakkak hüsranda felaket üzerine gidecek. Cehenneme girdiği zaman devam edecek. Sirkülasyon devam edecek. Sonsuz çünkü. Emmare ölümü de tehlikelidir. Muhakkak şaka gibi oluyor ya dünyada, hani şakalanıyor insan değil mi? Hani şaka gibi oluyor, böyle şaşkınım diyor ya da fiiliyat olarak şaşkın oluyor. Beklenmediği bir şey. Emmare insanda beklenmediği bir durumda ölüyor. İman zerre kadar iman olursa, zerre kadar yani iman varsa zaten esfeline dönüklerini bahsetmiyorum leva içinde. Her nefsin bir zıttı vardır. Esfelinde örneğin istidraç vardır, bir de leva emmare vardır. Emmare yani kurtulabilir. İlla helak olacak diye bir kalbe mühürlenirse emmarenin, o ilk söylediğimiz onu bağlar zaten. Ama emmareye de dönebilir. Yani bir tövbe nasip olursa emmareye dönebilir. Emmarenin de esfelin yönü var. Allah muhafaza etsin, işte ölüm anına geldiği zaman emmare kalmaz insan. Hani esfeline de düşme tehlikesi var. O zaman zaten şimdi nasıl diğeri buraya çıkıyorsa, öteki de düşüyorsa onun gibi ama muhakkak azap vardır. Levame insanında levame. Bak levamenin de bir yana mülümeye bakar, bir yana da nereye bakar? Emmareye bakar. Bunda iman vardır. Zerre kadar da olsa iman netliği vardır. Bu insan da o ölüm anına geldiği zaman sonra sonsuza atacağı adımda yaşayacaklarında sıkıntılı olacak. Ferahlık olmaz. Muhakkak sıkıntılar olacak. Kefaret gerekiyor çünkü. Allah Azze Celle Celaluhu dünyada şeriat olmadığı için, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın devri gibi bir şeriat olmadığı için Hükümlerini kendine bıraktı. O yüzden ne olacak? Çok sıkıntı yaşayacak. Mulheme insanın da ölümü ne olacak? Yani o imanda zerre kadar değil, artık onun imanı şuurlu olduğu için o insan da mutmaine bakmıyor. Sana levameye dönükse muhakkak o da eziyet çekecektir. Mutmain zaten Allah Azze Celle Celaluhu'nun razı olduğu kısımdaki insanlar, onlar zaten dünyadayken de Rabbil Alemine artık affına, marifetine kabul edilmiş bir kamili mürşidin, dikkat, bir kamili mürşidin tasavvuyetinde terbiye ve tezkiyesiyle kabul edilmiş. Yani bir kamili mürşidi olmayınca bir insanın mutmaine olması istisna çok zordur yani kardeşler. Bir kamili mürşid muhakkak lazımdır yani insana. Bu böyle bilinmeli. İşte o zaman insan mutmain olarak öldüğü zaman o sonsuza mutmain olarak yola çıkacak. Yani ona bir korku, yani kabire temiz, kabire güzel. Onun ruhu kabirde durmaz. Ruhu kıyamet gününe kadar dolanır. Sevdiklerinin peşine de gider. Artık Allah Azze Celle Celaluhu ne nasip ederse seni yaşar. Biz zaten yukarıdakiler Allah Celle Celaluhu kullarıdır. Zaten o onları zaten bizim ne aklımız alır ne ilmimiz alır, karıştırmıyoruz. Ama biz Allah için anlatıyoruz. Kendi nefsim için de geçerli. Esfelin ölmemek lazım. Esfelin çünkü öldüğü zaman insan bu nasıl oluyor? Esfelin insan ölümü şöyle oluyor. Kendini cennet bahçesinde zannederek yaşıyorsun. Bir de bakıyorsun Azrail Aleyhisselam geldiği zaman ölüm meleği ruhu alırken hiç de öyle değilmiş. Perişanlıkla sonsuza perişanlık üzerine gidiyorsun. Şu dünya kısacık geçiyor gidiyor. Bir de bakmışsın Azrail gelmiş. Ölüm anı gelmiş. İşte iş bitiyor. Sen kendini cennet esfelin çünkü mutmaine oynuyor. Esfelin insanları kendinden emin. Esfelin insanları Allah'ın dostu olduğunu, Allah onlardan razı olduğuna inanmış gibi murat kulu olduklarını iddia ettikleri için bak kafa, zihniyet, itikat böyle bozuk olduğu için bu insanın ölümü çok şiddetli olacak. Çok şiddetli olacak. O yüzden yani Allah için esfelini terk etmek lazım. Emmare de demin bir ara orada söyledik ki Emmare'nin ölümü de değişik olacak. Emmare de çok sıkıntı yaşayacak. Çünkü şaşkın olduğu için, tedirgin olduğu için yani şüpheleri var. Şüpheleri var.
Ölüm ve ahiret, ahiretten sonra şüpheleri var. Bu emmarelerin kalpleri çalışmaz. Kalpleri çalıştığını zannediyorlar. O şüphelerinden dolayı perişan olacaklar. Ama zerre kadar imanı, yani emmarenin levvameye bakan da zerre kadar iman olur. Emmarenin esfeline dönük olan işte o ölüm anında esfelin olarak ölecek. Yani emmare de kılınmıyor bakın. Yani emmare levvameye dönükse zerre kadar iman oluyor. Zaten levvamenin ölümü onlardan daha iyidir. Çünkü levvame artık şuurlanmaya başlayan, yani çiçek açmaya başlayan böyle var ya tabiatta mevsimi geliyor, bahar geliyor, ağaçta tomurcuk açar. Ama elma değil, çiçeği ilk önce açıyor değil mi? İşte levvame de bir kurtuluşun kapısına girmiş oluyor. Levvamenin insanın Allah Azze Celle Celaluhu vaatleri var mı? Onu bilmiyorum ama şunlar hadislerde geçer. Levvame Allah Celle Celaluhu'nun izniyle Resulullah'ın şefaatine girme ihtimali kuvvetlidir. Mürşidi kamiller Resulullah'ın halifeleridir. Yani nasıl bir şey bu? Bugün dünyada var, ticarette fast foodlar vardır böyle bayilik veriyor değil mi? Ha, onun gibidir. İşte böyle ama kamili mükemmeller, Sultan Saki gibi zatlardan bahsediyorum. Ha, böyle örneğin bazen böyle cemaatler var, mürşit diye geziyorlar, başlarında böyle çakalı çukaldan bahsetmiyorum. Benim bahsettiğim TSE'li var ya, böyle eşyalar vardır. Hani devlet güvencesi vardır, eşya TSE böyle damgalı. Böyle kaliteli. Benim dediğim menzil ve Sultan Saki gibi zatlar yani. Bunlara böyle olacak böyle. Var tabii ki var diye böyle hiç yok değil. Ben şimdi böyle bahsettim, böyle söyledim. Böyle bir zatın terbiyesi tezkiyesinde olan bir levvame, nereden geldim bilmiyorum işte. Levvame işte onlara, bunlar peygamber varisleridir. Onlar şefaati de hak olacak insanlar. Şimdi bunu bir Vahabi dinleyecek, atlayacak sazan gibi. Şefaat yoktur, şefaat yoktur. Size yok, doğru söylüyor adamlar. Bak böyle bilir. Şefaat yoktur diyen adama da şunu söyleyeyim. Haklısın kardeşim, sana şefaat muhakkak olmayacak. Doğru söylüyor adam. Bize var ama kardeşim. Yani haset etmeyin, kıskanmayın. Size zaten hiçbir şey yok kardeşler. İnanmayan hiçbir şey olmaz. Biz inananlar için bu. Şirkçi mikçi değiliz. Her şeyi yaradan Allah'tır. Her şeyi yaradan Allah'tır. Bağışlayacak olan da Allah'tır. Şefaat edecek olan da Allah'tır. Sebepleri var. Biz sebepleri de kabul ediyoruz. Sizde sebep yok ya. İşinize gelince sebep oluyor da bir türlü. Hep böyle işlerine gelince sebeplere sarılıyorlar. Ama neden sebepleri kabul, her neyse bunları da böyle şey yaptık da. Ha.
O yüzden de levvame mürşidin de tasavvufiyetine girmiştir. Nazarındadır yani. Ne kadar uzak olursa olsun levvame insanı mürşidden nazar alır. Feyzini alır, himmetini alır. Kalbi tam çalışmaz ama şuurlu olduğu için o artık sorgular. Başkasını kınamaya, başkasını incelemeyi terk etmeye başladığı için o hele hele mülhime tarafına bakıyorsa zaten bu şekilde ölümü şöyle olacak büyük ihtimal, Allah en güzelini bilir. Şaşkın ama beklentisi var. Ölümü bekliyor. Çünkü niye o şuurlanmaya başladı ya, ahiret gününü, hesap gününden korkmaya başlayan insandır. Unutmayın. Esfel'in işittiği zaman ben çok korkuyorum. İşitmediği zaman Esfel'in de ölüm diye bir pozisyon yok. Yaşarken esfelinler ahiret günü diye bir şey de düşünmezler. Ama işittikleri zaman radyodan, buradan, orada işittiği anda ben tamam, ben hemen bu moda girerler. Emmare de şaşkındır, emmare de ona benzer. İşittiği zaman der, ben düşünüyorum, düşünüyorum arada. Bunların kalplerinde Allah zikri yoktur. Hani dert çekeni de var bunların ama o zikir etmiyorlar. Onlar kendilerini zikrediyorlar. Unutmayın, esaretin en derini bu iki zümre çok derin esarettedir. Yani nefisleri emreder, bunlar ona itaat eder. Allah muhafaza etsin. Allah Azze Celle Celaluhu korusun. Çok deridir kardeşlerim. O yüzden yani Allah için nasihat alan olmak lazım. Levvameye ulaşan işte neydi? Artık şuurlanmaya başlıyor. Kendisinin içindeki kendisinin en büyük düşman olduğunu uyanmaya başlıyor. Şeytandan daha çok tehlikeli olduğunu uyanmaya başlıyor. Şuurlanıyor ya. Zaten mülhime farklı. Mülhime bunları anlıyor. Mülhimenin kalbine zaten mürşit tasavvufiyeti artık nakş olduğu için mülhimenin kalbi ilhamlıdır. Yalnız Allah Azze Celle direkt mülhimenin kalbine ilhamı vermez. Mürşidin ervahı ile bu işleri yaratıyor. Yaratıcı. Allah Azze Celle mürşidin nazarı ervahı ile mülhime kulunu devamlı kalbini besliyor. Çünkü Allah Azze Celle Celaluhu artık onu davet ettiği olduğu için o kul onu otomatikman korumasını alacak. Nasıl alacak? Meleklerle alacak. Nasıl alacak? Veli kulların ervahlarıyla. Şeytanı şimdi nasıl aynı dünyayı karıştırıyor değil mi? Allah Celle Celaluhu'nun dostu da dünyada bazen ne yapabilir? Allah dilerse hemen tak gider yardıma. Allah dilerse. Bakın Ne oldu şimdi bunu? Allah Azze Celle Celaluhu ne yapacak şimdi mülhime kulunu koruması altına alacak. Yani kalbini çalıştırması lazım. İnsanı bırakırsa Allah Azze Celle insan perişan olur. Alim dahil olsa, Allah nazarını çektiği anda alim dahil olursa insan nefstendir. Nefsten olan insanlar perişan olur. Alim de olsa perişan olur. Böyle basittir. Tasavvuf elinde nispetten nasiplenirse insan ancak o zaman böyle yaşar. Mulhime insanı mürşidi artık ervah üzerine Rabbil Alemin yaratıyor. Meleklerle bazen destekliyor. Artık ona hikmetler öğretilmeye başlıyor. Yani o insanlar kemalat yoluna girmiş oluyor. Bu zaten şimdi böyle onların ölümü de Allah'ın izniyle uyanıklık hali olacak. Yani Allah Azze Celle merhametine ulaşmaları çok yakındır. Mutmain zaten kalbi çalışan insan. Kalbi çalışan derken bu cesetteki kalp değil. Cesedin içindeki nefsin artık iman etmesi demektir. Bedenle ayrıdır insanın ruhu, canı. Bedenle alakası yok. Bedenin içindeki ruh canlanıyor. Nefisle iman ettiği için zaten Allah Celle Celaluhu bilme biliyor. Kendini biliyor. Neden yaratıldığının tam şuurunda ve Allah Azze Celle Celaluhu secdeye yatan bir nefis. Ve zaten Allah'ından razı, o da Allah'tan razı bir şekilde o yola girecek. Yani o zaman başlıyor. İşte sonsuz önemli, sonsuz. Şimdi insan gaflette olduğu için göremiyor. Yarın hesabını yapıyor gaflet. Yarını, 3 gün sonrasının hesabı, Allah'tan korkma yok. Allah'tan çok uzaklaştık. Allah Azze Celle Celle'den, Resulullah'tan çok uzaklaştık. Sünnetler var mı? Var ama 3 tane varsa 70 tane, 1000 tane muhalefet var. Bunu görmez olduk. Ayetlerden uzaklaştık. Hakikatlerinden uzaklaştık. Yoksa Kur'an okuyoruz elhamdülillah ama hakikatinden uzaklaştık. Çağ bozuk, aileler bozuk, İslami bir terbiyede büyümüyoruz, İslami eğitimler üzerinde yaşamıyoruz. Allah hidayet verirse o da delalete çok satan var. Aşırı delalete satan var. Allah'tan korku kalkmış. Allah Azze Celle Celle'den korkmak lazım. Onun gazabından korkmak, ondan korkmaktır. Onu bilmek öyledir. Direkt ben Allah Azze Celle Celle bu Tanrı putçuluk gibidir. Herkese var bu. Bütün yaratılanlarda var. Bütün yaratılanlarda bir ilah var, var. Ama Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bildirdiği, getirdiği bize hadislerle gelen Kur'an üzerindeki anlatımları o güzel, onun gibi güzel anlatan olabilir mi? İşte onun anlattığı Ya Rabbil Alemin, Ya Rabbil Alemin, işte o lazım bize. Bize o lazım.
Anandan babandan iki tane okuduğundaki değil, değil. Müslüman, Müslüman. O yüzden çok ne yapacağız? Uyanık olmak lazım. Çok dikkat etmek lazım. Allah için yaşamak lazım. Allah için ölmek için.